Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Kuşlar tellal iken, sincaplar berber iken, anneleriyle beraber küçük bir kulübede yaşayan üç küçük sincap varmış. Gel zaman git zaman, küçük sincaplar artık büyümüşler. Doğup büyüdükleri kulübeden çıkıp doğa hayatının içinde yaşamlarını sürdürmeleri gerekiyormuş. Günlerden bir gün anne sincap yavrularını yanına çağırmış. Sevgili yavrularım, hepiniz büyüdünüz. Artık doğup büyüdüğünüz bu evden ayrılma vaktiniz geldi. Doğa hayatının içinde kendi yaşamınızı sürmeniz gerekiyor. Sizlere bir tavsiyem olacak. Bunu sakın unutmayın. Her zaman hatırlayıp yaşamınızı buna göre sürdürmenizi diliyorum. Ne iş yaparsanız yapın, her zaman en iyisini yapın çocuklar, demiş. Sincaplar yeni güne uyanınca anneleriyle vedalaşmak zorunda kalmışlar. Hüzünle ve heyecanlı bir bekleyiş içerisinde ormana doğru yürümeye başlamışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Sonunda kendilerine ev diyebilecekleri güvenli bir yer bulmuşlar. Herkes evini nasıl yapacağını düşünmeye başlamış. İlk olarak küçük sincap kararını açıklamış. Ben evimi samandan yapacağım, demiş. Çünkü hem zahmetsiz hem de yapımı çok kolaymış. Evini çabucak yapıp ormanın sakinlerinin yanına gidip oyun oynamak istiyormuş. En küçük sincap saman balyalarını biriktirerek evini bitirmiş. Diğer kardeşlerine seslenmiş. Hey, buraya bakın, ben evimi bitirdim bile. En büyük sincap küçük sincapın yanına gelerek, kardeşim, bu yaptığın ev hiç güvenlikli değil. En küçük fırtınada ya da kurt saldırısında bu yaptığın evde korunamazsın, demiş. En küçük sincap annesinin öğüdünü dikkate almadığı gibi abisinin sözlerine de dikkate almamış. Bana hiçbir şey olmaz, hiç merak etmeyin, demiş. Sıra gelmiş ortanca sincaba. O da evini keresteden yapmaya karar vermiş. Bulduğu dal parçacıklarını biriktirerek ahşaptan küçük bir ev yapmış. Küçük kardeşininkinden daha sağlam olmuş ama onun evine de çok güvenli bir ev denilmezmiş. Ortanca sincapın evini de bitirdikten sonra abisini yanına çağırmış.
Abisi, kardeşim evin güzel ama hiç güvenlikli görünmüyor. Bir kurt saldırısında evin yıkılabilir demiş. Ortanca sincap, benim yaptığım eve hiçbir şey olmaz. Hepsini ceviz ve meşe ağacından yaptım. Siz kendinize bakın demiş. En büyük sincap, karar sizin. Annemiz hepimizi uyarmıştı. Ne yaparsanız yapın, en iyisini yapın demişti demiş. En küçük sincap ile ortanca sincap evlerini kısa sürede bitirmişler. Keyiflerine de diyecek yokmuş. En büyük sincap ise hala evini yapmaya devam ediyormuş. Çünkü o evini sert kayalardan yapıyormuş. İki küçük sincap ağabeylerinin yanına gelerek, aman abi, senin yaptığın düpedüz korkaklık. Alt tarafı bir ev yapacaksın. Bu kadar zahmete ne gerek var demişler. En büyük sincap kardeşlerinin bu sözlerine aldırmadan evini yapmaya devam etmiş. Bir haftanın sonunda sert kayalardan yaptığı evi anca bitmiş. Gel zaman git zaman. Bir gün aç bir kurt sincapların yaşadığı bölgeye gelmiş. Samandan yapılan kulübeyi görünce hemen içinde birinin yaşadığını anlamış. Küçük sincap da kulübesinde uyuyormuş. Birdenbire kurdun hırıltılarını duymuş. Kurt kapıyı çalmış. Hey sincap, aç kapıyı. Kapıyı açmazsan pençelerimle saman balyalarını parçaladığım gibi seni de parçalarım demiş. Küçük sincap, benim evim çok sağlam, hiçbir şey yapamazsın demiş. Kurt saman balyalarına pençesini vurduğu gibi balyaları dağıtmaya başlamış. Küçük sincap can havliyle kendini dışarı atıp doğruca ortanca kardeşinin kulübesine koşmuş. Ortanca sincap kapıyı açtığı gibi küçük sincap kulübenin içine dalmış. Küçük sincap, kapıyı hemen kapat kardeşim, kurt buraya geliyor demiş. Ortanca kardeş, korkma, burası çok güvenli, kurt buraya gelemez demiş. Küçük sincapın izini takip eden kurt, ortanca sincapın yaptığı kulübeye gelmiş. Hey, açın kapıyı, yoksa içeri gelirim, hepinizi pençelerimle parçalarım demiş. Ortanca sincap, korkma kardeşim, hiçbir şey yapamaz demiş. Kurt öfkelenmiş, pençeleriyle tahtaları sökmeye başlamış. İki sincap aç kurdun elinden canlarını zor kurtararak en büyük sincapın evine sığınmışlar. En büyük sincap küçük kardeşlerine kapıyı açarak onları içeri almış. Küçük sincaplar korkudan tir tir titriyorlarmış. Ya kurt buraya gelirse diye korkuyorlarmış.
En büyük sincap, "Korkmayın kardeşlerim, burası çok güvenli. Kurt buraya gelse de bize bir şey yapamaz" demiş. Aç kurt en büyük sincapın kapısına dayanmış. Kapıyı çalmış ama kimse ona kapıyı açmamış. Hırlamış, bağırmış, çağırmış ama sincaplar oralı bile olmamış. En büyük sincap, "Hain kurt, git buradan. Ne yaparsan yap, sen bu eve giremezsin. Çünkü bu ev çok güvenlikli" demiş. Kurt ne kadar uğraşsa da en büyük sincapın sert kayalardan yaptığı evi yıkamamış. Aç kurt eve girmek için başka çareler aramaya başlamış. Evin üzerindeki bacayı görmüş. Bacadan içeri girmeyi denemiş. Kurdun çatıda olduğunu anlayan en büyük sincap kurdun bacadan girebileceğini anlamış. Hemen bacanın altındaki şömineyi yakmaya karar vermiş. Kurt bacadan inerken aşağıdan gelen duman boğazına kaçmış. Boğazına kaçan duman ile kurt can havliyle kendini atmış dışarıya, ormanın derinliklerine doğru başlamış koşmaya. Aç kurdun saldırısından kurtulan sincaplar sevinçle birbirlerine sarılmışlar. Bir süre sonra üç küçük sincap ormanda anneleriyle karşılaşmışlar. Başlarından geçen olayı annelerine anlatmışlar. En küçük sincap, ortanca sincap annelerine sarılıp özür dilemişler. "Anneciğim, özür dileriz. Senin sözünü dinlemedik. Az kalsın canımızdan oluyorduk. Şu kısacık zamanda o kadar şey öğrendik ki. Ne çok haklıymışsın. Ne yaparsak yapalım en iyisini yapmalıyız" demişler. Küçük sincap daha da sıkı sarılıp, "Haklıymışsın anneciğim. Bu dünyada ne yaparsak en iyisini yapmalıyız" demiş. Annelerine söz veren küçük sincaplar bir daha hiç tembellik yapmamışlar. Abileri gibi yaptıkları her şeyi özenle yaparak en iyisini yapmaya başlamışlar. Çalışkan olup ormanda mutlu ve güvenli bir şekilde hayatlarını devam ettirmişler.